Evet. Yayın başlamış.
Evet.
İshak T V'nin yayınına şimdi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın İshak Yeşilbağ.
Şimdi bak seni şöyle ince ayrıntılarından bir, bir şey İshak T V'nin
Evet, beni ince ayrıntılarımla al. Gelecek e, Goga'nın muhtarıyım ben.
he, röportajını biliyorsun.
Yani muhtarlığa adayım.
Yalnız o sana muhtarlık gelse gelse benden sonra gelir. Yani daha senin önünde, sen önce aza olmaya bak, muhtar sonra olursun.
Oo, geçmişler abi.
Heh.
Ha o. Ha o Tahsin gene muhtarlığa
Şimdi bak, Tahsin mi olacak gene muhtarlık?
Aha, Tahsin gene muhtar olacak.
Bak bu da bu köyün meşhur Furkan'ı oluyor.
Tahsin, Tahsin, beni çek, beni, beni.
Yakından görün.
Tahsin abi gene muhtar olacak. Haycı abla oy vermiyor o.
Bu mangalımız İstanbul'da.
Kazanamaz ki.
Bu da Goga'nın şu andaki en meşhur adamı Şükür abi.
Başları koydum arabayı.
Teşekkürler efendim. Sağ olasınız abi.
Bu. Abicim böyle işte İstanbul'da su parası ödeyemeyen salaklara da bu suyu göstereyim. Aha buyur, burada bedava akar, siz orada faturaları cebinize koyun. Ha bu su. Ha. Buyurun. Burada bu su bedava akarken İstanbul'da su parası veremeyen kekolar. Bu da bizim Mehmet abi bak meşhur. Cami imamımın kaynatası bu. Yani din işlerinden sorumlu adamlardan birisi olur. Bunlar da kurbanlarımız. Geldik şöyle. Kurban bölümü. Buyurun. Bak. Bu inekleri boğazlayan meşhur dayım da bu. Bu tosunun kafası.
Bak su bardağı nerede?
Kurban işini büyük bir başarıyla
Hallediyoruz ya baba.
sonlandıran kurban kahramanları bunlarda.
Göreceğim kendimi abi orada.
Şeydeş bunu şimdi girecekler İstanbul'dan istediğin yerden.
YouTube'a tabii abi, YouTube'a.
Yok, Facebook'a koyacağım. Facebook'ta beni arkadaş edecekler. Bunu izleyecekler abicim.
Öyle doğal içinde oraya oraya gel.
Bak buradaki en büyük çalışmayı yaptığınız için buradaki en büyük şey de size ayrıldı.
Zamanı bir de ver. Teşekkür ederiz abi.
Evet. Abicim görün, etlerimizi parçaladık. Meşhur Cevizlik Meydanı'ndayız şu anda. Naklen yayınını Cevizlik Meydanı'ndan sürdürmekteyiz. Kurban etlerimiz. Ama bak. Köyün en meşhur dadali da burada.
Evet. Evet bak seni geldim buradan T V yayınımıza çıkartacağım. Meşhur bizim dadalımız geldi şu anda arkadaşlar. Dadala gidelim, yaklaşalım. Dadalım hoş geldin. Nasılsın?
İyi bayramlar.
Senin de
Ne diyor lan?
mangal yerinden et yiyenler.
Ha bu gel hepsini hakkımına gel.
Evet seni çekiyoruz şimdi. Bu zaten seni az evvel tanıtmıştık. Bu köyün en meşhur Furkan'ı oluyor. İkinci meşhur Furkan da benim uşak. Evet. Bunu şimdi birkaç dakika olsun.
Köyün döviz babası.
Döviz bunda mı dövizler?
Döviz bunda.
<laughs> Demek şey mi?
Türk parasından işi olmayan tek adam.
Mişon bu.
Bu şu an ha.
Mişon. <laughs> Mişon. Evet abici. Mangal etini yiyenler burada. Buna küçük Yakup değiller ama öyle de bakmayın. Bakın aslında çok küçük değildir. Bakın böyle izleyin.
Ne biçim konuşuyorsun benim babam hakkında?
İstanbul'dan gelip beni burada rahatsız ediyorsun yani.
Küçük Yakup kim takmışsa sağ o ismi bilmiyorum. Gösteriyorum. Aslı yoktur o işin.
İsim değil şimdi. Bir Polat Yakup var ya, o büyük Yakup.
Şimdi Polat yakıp, Hasan Çavuş'un yakıp, Kamil'in yakıp mecbur ben yanlarında küçük kaldım.
Olmaz. Ben komşuma küçük Yakup olmaz.
Tamam açıkla, onu açıkladı abi. İyi oldu.
He, he o doğru.
Havla böyle.
Ulan Abdül senin bana bak.
Bu köyün sarısı.
No, sana Facebook'tan derhal film teklifi gelebilir ha.
İyi değil, değil mi abi?
Sen Kadir İnanır'ın gençliğine benziyorsun.
beş altı sene önce geyiği vurdu kavle bacağından
Deme
<laughs>
vurdu çözün üstüne.
alırlar bizi, alırlar bizi değil mi lan?
Yiye yiye mahalleye geldi bir yuvarlak ekmekle.
İdris. Bilen de zanneder ki bize. Bak abi yanında dursa oğlun derler bunu.
Bu benim abim.
<laughs> Hiç yaşlı, hiç bak onun ha öyle bir şey olmamış.
Bu abi.
Ulan derim.
Bize devlet hastanesinin müdürü arkanda, onu çeksene.
O onu çektik ya, o meşhur bizim. Zaten şu anda.
Devlet hastanesi işi bitti ha.
Özele mi geçti?
Bunun şimdi bu iş bu bunun en çok seyircisi olur. Bunu Koçali seyreder, Süleyman seyreder. Dayı da zaten mecbur seyredecekler.
Hacı Paşalı dayı unutma.
Hacı Paşalı dayı böyle yakından alayım şöyle.
Ya hey.
Geçmişin delikanlısı geleceğimizin günümüzün
İshak abi.
Heh.
büyüğü olmuş.
İstanbul'da paraya ihtiyacı olan Şükür abinin telefonunu açacak.
Evet, Mişon Şükür abiye müracaat edin lütfen. Zaten görün, görüntüsü de öyle belli oluyor.
Döviz babası, döviz babası. Amerika'ya kredi atacak.
Görüntüsü de belli oluyor. Biraz da kendimi çekeyim Ali. Ha, bu da
Çektin mi?
en kahraman Ali. En çok kahraman.
Hayvan cellatını çekmeyi unutma.
Aslında beni çekecektin, yanlış yap.
Çekme.
Beni orada çeksin.
İshak abi.
He.
Hayvan cellatını unutma. Hayvan cellatı burada.
O çektim onları dedim. Bunlara özel yer ayırdım Mehmet'le ona. Bunlar bu işi dedi kahramanca halletti.
Baba.
Mehmet abi.
Ben
O bana bak, yeşil bağlarla arkadaş oluyorum. Çok yeşil bağ var ama tanımayırım onları ha.
tanırsın tanırsın.
Bunu şimdi şuraya koyayım, o bizi oradan çekme. Devam et. Mangalımızın tozu dumanı çıkar.
Ne oldu şimdi? Felek ne oldu Felek?
Bu tamamdır Mehmet abi.
He.
Tamamdır. Sofraya boşaltalım. Al bak al bardakları demlu memlu İdris abi. Bunları eve götür.
Kendimi de çek.
Ben görüyorum seni.
O kadar param yok benim.
Meşhur.
Tam oradasın ama. Tam ekran, ekran
Bu da köyün
Ya
sahibi.
az meşhuru he. Görüyorum ben ha buradan neyi çektiğini.
Beyler ha.
Yak Ali cigaranı.
Yakayım İshakçıyım ama.
Dur var var dur bir dakika.
Benden hızlı kimse çakmak çekemez.
Ha bak.
Evet. En hızlı çakmak çeken oluyor bu da.
Çakmak da birinciyim. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet İshak abi.
Şimdi bunu bak, bunu nasıl seyredeceğinizi de bu arada tarif edeyim.
Bak az bir saniye havruya, havruya bir çevir, havruya çevir havruya.
Şimdi
Hiç iştahı yok. İki tane ekmek yedi, uzun ekmek.
olsun ama çok çalıştı. Ona helal olsun, hoş olsun.
<laughs> Göbeğe tek göbeğe aşağı. Hiç iştahı yok, iki tane ekmek.
Baştan aşağı görüntüsünü çekelim. Yok ama kafa hiç bu vücudun değil.
<laughs> Peki olduğumuz yeri tanıttın mı? Neredeyim?
Cevizlikte burayı tanımayan kekolar. Yani öyle her
Burayı benden başka herkes tanır.
mangalda.